Ve başlıyoruz işsizlik rakamları üzerine değerlendirme yapmaya. Sinan Hocam, öncelikle dedik ki manşet işsizlik yüzde on üç nokta bir. İstihdam artışı yaklaşık beş yüz elli bin kişi ve bu istihdam artışının kabaca dört yüz seksen bini sanayiden gelmiş. Bunun teyidini biz baktığımızda bütün rakamlardan alıyoruz. İhracat artışından, sanayideki kapasite kullanım oranından, aynı zamanda ivmenin buralarda kuvvetli kalmaya devam etmesinden. Dolayısıyla o bacak fena gitmiyor gibi görünüyor. Bu da istediğimiz bir şey ama özellikle hizmetler sektöründe çok beklediğimiz gibi bir tempoyla karşı karşıya değiliz. Yekün orada olduğu, işsiz stoku burada biriktiği için biraz sıkıntılı olan alan burası mıdır diye sormak isterim. Bir de Mart ayının özelliği ekonomideki kapanmalardan açılmaya doğru ilk hamlenin yapıldığı aydı. Dolayısıyla bunun etkisini de görüyor olabilir miyiz belli ölçüde istihdam verilerinin içinde?
Evet, teşekkür ederim Açıl Bey. Mart ayı ekonomik açılma ayı. Daha sonrasında takip eden Nisan ayında tersi bir eğilim görmekle beraber Mart ayında zaten bir canlanma etkisi bekliyorduk. Sizin de söylediğiniz gibi özellikle sanayi tarafında ciddi bir hareket vardı. Bunun gerisinde de bir taraftan evet bu açılmanın etkisi ama daha ağırlıklı olarak da genel olarak Türkiye'den tedariğe dönük olarak talepteki artışın yoğunlaştığı bir dönem olduğunu söyleyebiliriz Mart ayının. Bu da içeride sanayi üretimini artırdı. Dolayısıyla işsizlik rakamlarına bir yansıma var. Burada aslında şunu söylemek lazım. Bir taraftan iş gücüne katılma oranında bir artış var. Aynı zamanda istihdam oranında da artış var. Esas itibariyle hani sayısal olarak baktığımızda bir önceki ayla karşılaştırıldığında, örneğin Şubat ayına bakarsak Şubat ayında işsiz sayısı dört milyon yüz yetmiş yedi binden Mart ayında dört milyon iki yüz otuz altı bine çıkmış. Yani yaklaşık elli binlik bir artış var. Ama oransal olarak baktığımızda istihdam edilenlerin ve iş gücüne katılanların oranı hesaba katıldığında mevsim etkisinden arındırılmış rakamda geri çekilme görüyoruz. Öte yandan Ocak ayından itibaren biliyorsunuz yeni bir hesaplama yöntemine geçti TÜİK. Bu yöntemde de hem baktığı şeyleri değiştirdi hem de bakma biçimini değiştirdi. O biçim değişikliğinden bir tanesi de aylık olarak artık karşımıza çıkıyor işsizlik rakamları. Daha önce belli bir süredir daha doğrusu üç ayın ortalaması olarak, orta noktası olarak bize yansıyordu. Dolayısıyla e, rakamlardaki hareket düzeyi daha düşüktü. Daha stabil rakamlar görüyorduk. Hatta hiç hareket etmeyen işsizlik oranlarını da zaman zaman konuştuk. E, fakat şimdi biraz daha ekonominin içinde bulunduğu duruma yakın hareketler görüyoruz. Göreceğiz de çünkü özellikle bu kapanma ve açılmalar sektörleri de büyük ölçüde etkiliyor. Yine sizin işaret ettiğiniz bence çok önemli. Yani bugünkü e, işsizlik ve istihdam verilerinden çıkartılabilecek uzun dönemde en önemli sonuç e, sektörlere eşit ölçüde dağılmayan bir istihdam olduğunu görüyoruz. E, burada da özellikle e, tarım, sanayi, inşaat, başı çeken tabii ki sanayi, olumlu yönde istihdam artışı varken hizmet sektöründe terse doğru gidişin devam ettiğini, yani Mart ayından bahsediyoruz, tekrar hatırlatmak isterim. Mart ayında açılmanın olduğu bir dönem, ekonomik aktivitelerin özellikle de şimdi sanayide mesela şu an kapanma dönemi ama sanayi yine üretime devam ediyor. Dolayısıyla açılma dönemi dediğimiz dönemler ekonomik anlamda aslında daha ziyade hizmet sektörünü beslemesi gerekirken büyük ölçüde burada bir yansıma olmadığını, hatta oransal olarak baktığımızda geriye doğru bir düşüşün olduğunu görüyoruz. Bu tabii bize şunu gösteriyor. Demek ki bu dalga geçtikten sonra da, yani pandemi sonrasında da hizmet sektörüyle uğraşmak gerekiyor. Yani hizmet sektöründe ortaya çıkan bu kalıcı istihdam kaybının tekrar yerine konulabilmesi için ve özellikle de birazdan konuşuruz herhalde genç nüfus açısından da çok önemli bir e, potansiyel olduğuna göre, yani istihdam açısından e, burayla uzun dönemde de ilgilenmek gerekecek.
Evet. Fatih Bey, siz nasıl görürsünüz e, rakamları? Özellikle burada atıl iş gücüne baktığımız zaman ki yeni verilerle, veri setiyle birlikte en çok baktığımız yer burası. Çünkü manşet veriler anlamını yitiriyor. Hem sözleşme yasağı feshi de işin içerisinde olduğu için orada da ciddi bir iyileşme var. yüzde yirmi sekiz nokta birden yüzde yirmi beş nokta sekize geldik. Hem sanayi istihdamı cephesi için hem de açılma dönemine denk geldiğinden dolayı bunun devamı açısından ne der, ne düşünürsünüz?
Yani teşekkürler Açıl Bey. E, as, açıkçası sonuçlara çok e, şaşırdığımı söyleyemem. Bizim verilerimize bakıldığında da Mart'ta ciddi bir artış olduğunu görmüştük Kariyer nokta net verilerinde de. E, ilanlarda yüzde yirmi yedilik bir artış, e, bizim işin olsun uygulamamızda mavi yaka ilanlarında da yüzde elli üçlük bir artış olmuştu. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında e, hem istihdamda hem de diğer metriklerdeki pozitif e, gelişme beni çok şaşırtmadı. Şaşırtan şu oldu sadece. E, ben açıkçası istihdamda e, büyük bir artış olduğun, olacağını öngörüyordum. E, ancak hizmetin de bunun içerisinde olacağını düşünüyordum. Bizim verilerimizle bakıldığında, çünkü hizmet kategorisini de e, büyük ölçüde kapsıyoruz. Dolayısıyla oradaki yirmi yedi binlik e, gerileme biraz açıkçası beni e, şaşırttı. Tabii verilere baktığımızda birçok şeyi e, bu Mart ayı özelinde şu anda daha farklı bir dönemdeyiz. E, pandemiyle mücadele açısından. Mart ayı hocamızın da söylediği gibi açılımın olduğu bir aydı. Dolayısıyla da e, genel olarak tüm sektörlerde bir e, iyileşmenin e, olacağını zaten bekliyorduk.
E, diğer taraftan geçen yıl rakamlarıyla karşılaştırıldığında da geçen yılın e, şunu da e, ilave etmek gerekiyor. Biliyorsunuz pandemi Mart'ın ortalarında başlamıştı. Dolayısıyla yıllık farklarda özellikle tüm metriklerde bir önceki yıla göre karşılaştırdığımızda istihdamda işte e, toplam bir nokta yedi milyonluk bir değişim var e, pozitif yönde. Ama burada bir baz etkisi tabii ki söz konusu. Geçen yıl söylediğim gibi Mart ortasında biz pandemiyi yaşamaya başlamıştık. Diğer taraftan da geçen yıl rakamlarında K Ç Ö'nün yani kısa çalışma ödeneğinin de olmadığını da eklemek lazım. Çünkü bildiğiniz gibi Nisan ayında başlamıştı. Dolayısıyla e, bu rakamlar e, Nisan'da daha farklı bir seyir izleyeceğini e, düşünüyorum. Özellikle biraz önce bahsettiğiniz gibi atıl iş gücü konusunda biliyorsunuz atıl iş gücünün içerisinde e, eksik zamanlı çalışma da var. Zamanı ba- zamana bağlı eksik çalışma. Aynı zamanda potansiyel iş gücü de var. E, K Ç Ö'nün etkisi, etkisini biz Nisan'da görmeye başlayacağımız için baz anlamında e, buradaki değişimi de grafikte de görüyorsunuzdur. E, Nisan ve Mayıs'ta e, yukarıya doğru bir seyir izliyordu atıl iş gücü rakamları geçen yıl iki bin yirmide. Dolayısıyla da yıllık bazda atıl iş gücünde Nisan ayında daha fazla bir düşüş görebiliriz. Buradaki gelişim sizin de söylediğiniz gibi pozitif anlamda gelişim çok kıymetli. Çünkü gerçekten manşet veriler uzun e, zamandır aylık rakamlarda aslında yatay bir seyir izliyor. Dolayısıyla or- oraya bakıldığında çok işsizlikle ilgili bir öngörüde ya da bir e, çıkarımda bulunmak mümkün olmuyor. E, şu anda daha çok baktığımız en üstteki çizgi yani atıl iş gücü. E, orada da aslında geçen seneye göre bakıldığında yirmi nokta sekizden e, yukarıya çıkan bir e, görünüm olsa da e, geldiğimiz noktada geçen aya göre özellikle bir e, gelişim olması sevindirici. E, şunu söylemek lazım, geçen yıldan farklı olarak özellikle yurt dışındaki iyileşmenin açılma oranlarının da ben rakamlara pozitif anlamda yansıdığını düşünüyorum. Sanayi de bundan pozitif olarak etkileniyor. Hatırlarsanız geçen sene bu e, vakitlerde biz işte e, yurt dışındaki kapanmaları konuşuyorduk. İngiltere'de, e, Almanya'da, Avrupa ülkelerinde ve özellikle Amerika'da. Şu anda ise daha farklı bir durumda yurt dışı e, özellikle. Mart ayı da bu şekildeydi. Dolayısıyla bunun ihracat rakamlarına, üretime yansıdığını, dolayısıyla da sanayide pozitif istihdamın, üretimin arttığını söylemek mümkün. E, son olarak şunu da söyleyerek bitireyim. Tabii ki ne yapılırsa yapılsın toplam istihdamın yüzde elliden fazlası hizmet sektöründen geldiği için hizmet sektöründe bir E, ivmelenme yakalanmadıkça toplam işsizliği daha da fazla geriye götürmek çok mümkün olmayacak. Dolayısıyla da önümüzdeki dönemde bu miksin hizmet lehine de değişmesi şart. E, tabii kapanma dönemleri buna çok fazla yardımcı olmuyor. E, genç işsizliğine bakıldığımızda da halen yüzde yirmi beşlik bir genç işsizliğinden bahsediyoruz. Dolayısıyla hala dört gençten birisi işsiz. Genç istihdamının artması için de hizmet sektöründeki ivmenin artması gerekiyor. E, dolayısıyla da büyük ihtimalle biz hani Mayıs rakamlarını da biraz daha negatif görebiliriz. E, sonrasında on yedi Mayıs'tan sonraki sürece göre belki pozitif bir e, ileriye gidişte gözlemleme şansımız olacak diye umuyorum.
Hocam siz burada özellikle e, bu tarafı için ne söylersiniz? Yani Fatih Bey'in altını çizdiği konu sanayide kuvvet ama işte özellikle homojen dağılmayan hizmet tarafında biz görüyoruz ama istihdamda görünmüyor diyor Fatih Bey. Özellikle hizmet istihdamını şimdi eğer buralar sonuç verir, işte bayram sonrasında ekonomi yeniden açılacak olursa turizm sezonunda girdiği için ne kadar katkı sağlaması beklenebilir?
Yani turizmin bir pozitif katkı sağlamasını bekliyoruz açıkçası ama e, bu da hani dönemsel ve yine oldukça kırılgan bir süreçten geçiliyor. E, tekrar kapanma olmayacağının garantisi yok veyahut da yine ülkelerin birbirine karşı sınırlarını kapatmasını e, neden olacak sağlık problemleri tekrar e, alevlenebilir. Yaz ortasında da olabilir bu. Geçtiğimiz yılda yaşadık biliyorsunuz. Dolayısıyla çok fazla bel bağlanacak bir kısım değil. Pandeminin temel niteliği sadece Türkiye için değil, dünya genelinde sektörlere eşit yansımıyor. Temel olarak vurduğu sektör hizmet sektörü ve hizmet sektöründeki pandemi öncesi döneme doğru istihdamda geçişin yılları alabileceğini tahmin ediyoruz. Dolayısıyla burada hani pandemi geçsin, örneğin aşılama oldu diyelim, sonbahar sonrası bir normalleşme sürecin ortaya çıktığı varsayımıyla konuştuğumuzda dahi, örneğin gelecek yıl bu zamanlara geldiğimizde, yani diyelim ki Eylül-Ekim'de normalleşme, gerçek normalleşme ve üzerine bir beş altı ay daha koyduğumuz durumda dahi biz hizmet sektöründeki kayıpları tekrar yerine koyamayacağız. Çünkü burada iş yapma biçimleri de büyük ölçüde değişmiş durumda. Özellikle uzaktan çalışma yöntemi bir hizmet sektöründeki birçok firma için artık normal bir alışılagelmiş bir yöntem haline gelecek ve istihdam biçimleri buna doğru dönüşmeye başlayacak. Dolayısıyla tam olarak burada kendiliğinden bir düzelme bekleyemeyiz. O zaman ne yapmak gerekiyor? İki şey. Bir tanesi sektörel geçişi teşvik edecek politikalar izlenmesi lazım. Yani şu ana kadar hizmet sektöründe çalışmış ama bir şekilde işsiz kalmış ya da işsiz kalmamış ama yarı işsiz durumuna düşmüş. Yani kısa çalışma ödeneğiyle ancak çalışabilir durumda veyahut da farklı sözleşme biçimlerine, yani atipik sözleşmelere bir anlamda mecbur kalmış durumda olan iş gücünün diğer sektörlere geçişi, buradaki diğer sektörle de aslında e, kastettiğim e, esas da sanayi sektörüdür. E, buraya doğru geçişin sağlanması lazım. Bu tabii kendiliğinden olabilecek veyahut da mevcut donanımla iş gücünü alıp götürüp sanayiye koyarak başarabileceğimiz bir şey değil. Sanayi altyapısında da e, hizmet sektöründe şu ana kadar istihdam edilmiş kitlenin bir şekilde içerileceği bir dönüşüm gerekiyor. Bunun adı da belli aslında. Daha fazla yazılım, yeni teknolojiler, özellikle bu hizmet sektöründe işini kaybeden kitlelerin önemli kısmını, ağırlıklı kesimini e, genç nüfus oluşturuyor. Öyleyse bu genç nüfusun bilgi, beceri, yeteneklerini içerecek biçimde sanayide bir dönüşüm gerekiyor.
Bu sadece hizmet sektöründeki istihdam, kalıcı istihdam kaybı nedeniyle değil, dünyadaki rekabet de buraya doğru dönüyor. Yani ucuz iş gücüne dayalı rekabetin büyük ölçüde sonuna gelinmiş durumda. Pandemi dönemi burada bir anlamda bir bıçak gibi süreci kesmiş durumda. Pandemi sonrasında hem tedarik zincirlerinin daha fazla kısaldığı ve güvenli hale geldiği hem de ucuz ürün yerine daha nitelikli ürünle rekabetin öne çıktığı bir konjonktürden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu problemli durumun bir şekilde aslında bir ödev olduğunu ve bundan sonraki süreçte de özellikle de on dört yirmi beş yaş arasında on üç milyona yaklaşan nüfusumuzu da hesaba kattığımızda bir şekilde bir hani e, güncel tabiriyle bir challenge olduğu, aşılması gereken bir e, sorun olduğu ama aşmak zorunda olduğumuz aynı zamanda bir sorun olduğunu söyleyebiliriz.
Peki hocam, müsaadenizle kısa bir araya gidelim şimdi. Aranın ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.